İlkay Hanım, aşk konusunda iki yüze yakın sözüm var. Aşk, sevgi.
Kitaplarınız var değil mi? Bir saniye, bende de var, hemen onu göstereyim.
Bana aşkımızı anlat. Oo, kapağındaki sözü okur musunuz rica etsem?
Aşk hamal olmak değil, hemhal olmaktır. Hamal olanlar bedeniyle, hemhal olanlar yüreğiyle taşır.
Olduğum gibi sev beni. Bir okur musunuz kapağındaki sözü?
Aşk bütün duyguların ön sözüdür. Bir kadına söylüyorsan son sözüdür.
A- aşkın peşinde.
Aşk.
Oo, en çok satan romanlarımdan bir tanesi. Şimdi şöyle, e, mevzu
Bir de bir de bir şey daha, bunu, bunu yazarken şöyle bir şey okudum. Her satırında gözyaşım var demişsiniz.
hüngür hüngür ağladım. Bir buçuk yılda yazdım o kitabı. O on yedi yaşında hayatı alt üst olmuş bir genç kızın hayat hikayesi. Ya ben vallahi billahi bakın İlkay Hanım, yani hiç öyle şey, yemin de etmeme gerek yok. Ya tutamıyorum kendimi. Niye biliyor musunuz? Ya bir insan hiç mi mutlu olamaz ya? Sonra ne mesajı verdim biliyor musunuz? Bakın. Zannediyorsunuz ki kendi derdiniz şahan. Zannediyorsunuz ki dünyanın en büyük problemi sizde. Ya etrafınıza bir bakın ya. Ne mutsuz viraneler var. Ne yıkılan hayaller var. Ne yıkılan yurtlar, ülkeler var, bebeler var, çocuklar var. Ne ya bir önce bir bak etrafa. Haline şükret ya. O kitap bitince, o kitabın sonu var ya, bambaşka. Ee, hani ben bir yazar olarak da düşünüyorum ya, ben niye bu kadar ağladım o kitabı yazarken? Bitti. Her okuyayım en sonunda hala ağlarım, hala ağlarım, hala ağlarım. Ve en sonunda şu mesajı veriyorum İlkay Hanım. Diyorum ki hayat güzel bir, kısa dedim ya, kısa bir zaman ve bu zamanı çok güzel yaşamak elimizde. Halimize bin kere şükredelim. Etrafımızda bir sürü problemler zaten var. Bunun farkında ol. Dağılır. Çok fazla isyan etme, çok fazla eleştirme, çok fazla dedikodu yapma. Kendine bir dön, şükret ve yoluna devam et. O mesajı veriyor o kitap. Aşkın peşinde. Eşim İsterse Olur kitabının kapağında şöyle bir söz vardı İlkay Hanım. Aşk yuva kurmayacağı bir yürek için çalı çırpı toplamaz. Aşk evlenince başlar. Derdim şu, niye sevgi dolu, o sen çok özelsinden geldik ki oraya. Niye sevgi dolu bir yürek? Allah rızası için ya. Eşiniz, ya beyefendiler bizi biraz bir tık daha fazla dinlesin. Ya beyefendiler, ya rica ediyorum ya. Bugün hakimin karşısında niye boşanmak istiyorsun diye sorulan soruya ilk birinci madde benimle hiç konuşmuyor oluyor ya. Niçin konuşmuyorsunuz? Ya üçüncü şahıslara diller döküyorsunuz. Üçüncü şahısları mutlu etmek için deli divane oluyorsunuz. Patronu mutlu etmek için neler üstüne neler yapıyorsun.
Yani niye eve geldiğin zaman bir canavara dönüşüyorsun? Neden ya? Sonra o çocuk problemli oluyor, çocuğu çözemiyorsun. Hanımın psikolojisi bozuluyor, hanımı çözemiyorsun. Sonra bütün bunları çözmek için servet harcıyorsun, yine çözemiyorsun. Bir hikayeyle de anlatmam lazım. Hayat beş topla oynanan bir oyundur. Bu beş tane topun dört tanesi camdan yapılmıştır, bir tanesi lastikten yapılmıştır. Lastikten olanı düşürürseniz tekrar zıplatma şansınız var. Fakat camdan olanları düşürürseniz tekrar zıplatma şansınız yok. İşimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, ailemiz, benliğimiz. Bu dördünü düşürürseniz sektiremezsiniz ama birini düşürürseniz sektirebilirsiniz. Sektireceğimiz işimiz. Yani işimiz bozulur, yeni iş kurabiliriz, borç alabiliriz, bir yere girebiliriz. Bunu sektirme şansımız var ama ailemizi düşürürsek kazanamayız. Benliğimizi kaybedersek bulamayız. Dostlarımızı ve arkadaşlarımızı yitirirsek tekrar dost olamayız. Anlatabiliyor muyum? Ama biz ne yapıyoruz? O sektirebileceğimiz o bir tanesi yüzünden diğerinin canına okuyoruz ya. Niye? Neden yani? Şimdi geldik gidiyoruz İlkay Hanım. Yani Allah bize ömür verdi, geldik gidiyoruz. Ne olacağız? Bir elli yıl daha mı yaşayacağız? Direkt mi dikeceğiz dünyaya? Ya Allah aşkına ya. Bırakın şu atamadığınız içinizdekileri, beyninizde, bırakın ya. Ve inanın bunu yaptıkları an ne oluyor biliyor musunuz? Algılar o kadar... Aa, mesela bir hikaye var. Hanımefendi evlenmiş, kaynanasından çok şikayetçi. O kadar şikayetçi ki artık anlaşamıyor, bunu öldürmeye karar veriyor. Ama öldürürse kendinden bilecekler, ne yapayım diyor. Bir tane aktara gidiyor, bana bir zehir yap diyor. Kaynanamı diyor öldüreceğim diyor. Tamam diyor, çok kolay diyor. Sana bir zehir yapacağım fakat diyor. Hemen diyor bu zehri verirsen ölür, senden bilirler. Ben sana öyle bir zehir vereyim ki günlük azar azar yemeğine kat, bir ayda ölsün. Kimse de anlamasın. Kız gelin sevinçle eve gidiyor, zehri yavaş yavaş kaynanasına vermeye başlıyor. Ölecek ya nasıl olsa. Ama diyor aktar, bak senden şüphelenmesinler, bu süreçte sen de iyi davran. Gelin iyi davranmaya başlıyor. Ana birinci gün bakıyor kaynana da iyi davranıyor. İkinci gün aa, birbirlerine şeyler başlıyor. Bir hafta sonra <laughs> gelinle kaynana kanka oluyorlar. Can ciğer kuzu sarması. Gelin pişman, ölüp bir taraftan zehri veriyor. Koşa koşa aktarın yanına gidiyor, diyor ki ya aktar efendi ne olur diyor. Benim kaynanam meğerse ne kadar mükemmel bir insanmış. Ben onu tanıyamamışım. Ben onun ölmesine razı olamam. Ne olur bana diyor panzehir ver. <laughs> Gülüyor aktar. Ben diyor sana diyor geldiğinde diyor zehir vermedim ki diyor. Ben sana diyor vitamin verdim diyor. Olsa olsa diyor kaynanan diyor biraz daha beslenmiştir. Zehir senin içindeydi diyor. Ha. Ya zehir bizim içimizde Allah aşkına ya. Şu İlkay Hanım bir iki cümlede şu aldatma olayına söylemem lazım. Ya yüzde doksan dokuzu Müslümanız değil mi? Televizyonlardaki aldatmanın kitabını yazdıracaklar neredeyse ya. Bu televizyondaki bu diziler, bu film, nedir bu filmler ya? Eskiden aile olmayı öncelleyen diziler vardı, filmler vardı. Şimdi nasıl aldatırızı ince ince anlatan diziler yapıyor. Niye yapıyorsunuz bu dizileri ya? Bakın şeytanın en büyük pisliklerinden bir tanesi bu aldatmaktır. Yüce kitabımızda bu konuya yaklaşmayın der. Yaklaşmayın. Yapmayın demiyor bakın. Yaklaşmayın. O yüzden ya şu fabrika ayarlarımıza bir geri dönelim. Ne olur? Çok açmak istemiyorum. Konu bu değil. Ama evdeki mutsuzlukların temel nedeni o sosyal medyada büyütüp büyütüp her tarafına bakıp iki cilalı üç beş fiyakalı cümle kullanıp birkaç şiir okuyup işte falan o muydu bu muydu deyip ortaya çıkan o bizim aslında benim sabahtan beri anlatmaya çalıştığım o sevgisiz ortamın oluşturmuş olduğu boşluk hissi. No, niye bırakıyorsunuz bu boşluğu? Niye sevgiyi eksik bırakıyorsunuz? Evlenmeden önce her şeyi tüketiyorlar, evleniyorlar, kendileri tüketiyorlar. Altı ay sonra ben oynamıyorum diyorlar. Böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. O yüzden başından beri ne anlatmaya çalışıyoruz? Başından beri şunu anlatmaya çalışıyoruz. Dostlar, siz Allah'ın yarattığı en güzel varlıklarsınız. Bir. İki, Allah her insanı yetenek ve kabiliyetleriyle mükemmel bir şekilde donatmıştır. Üç, yapabileceğiniz yeteneklerin peşinden koşun. Yapamayacağınız şeylerin peşinde ömür harcamayın. Dört, aklınıza, kalbinize, ruhunuza ağırlık veren ne kadar şey varsa onları bir kenarda bırakın. Beş, yeterince şans verdiğini düşündüğünüz kişileri, insanları, kendi ailenizden bahsetmiyorum, eşinizden, çocuğunuzdan, üçüncü şahıslardan, yeterince şans verdiğini düşündüğünüz kişileri artık uzaklaştırın. Her gün en az yarım saat mutlaka kitap okuyun. Kendi mesleğinizle alakalı kendinizi geliştirecek programlara, seminerlere, toplantılara iştirak edin, davet edin. Mutlaka bir yabancı dil öğrenmeye gayret gösterin. Kendi özünüze dönük, içinize dönük, manevi dünyanıza dönük yatırımları birazcık daha arttırın.
Çok teşekkür ediyorum size. Bence hani böyle yatmadan önce hepimize şifa olacak bir sohbet oldu ve hepimizin düşünmesi gereken çok şey vardı içinde. Bu arada merak edenler burada madde madde bir, iki, üç, dört, beş diye madde
İlkay Hanım, e, onun o sen çok özelsin arkasını bir okur musunuz rica etsem ya?
hemen. Duyguların dibe vurduğunda sakın dökülme. Kıymetsiz bir yüreğin merhametine. Hem seni anlamaz hem dalgasını geçer hem de dedikodu yapar.
Limana demirlemiş bir gemi gibi sus ve içine at yaşadıklarını. Sonra da Allah'ın makamına sığın. İnsanlar vicdansız bir şekilde tarumar ederken yüreğini, seni yaratan bin kez yanlış yapsan da hem gizleyecek hem de kabul edecek seni.
Ya böyle bir Allah'ımız var bizim. Ne kadar yanlış yapsak da, ne kadar hata etsek de, ne kadar büyük küçük dünya kadar günah işlesek de yine gel diyen, yüreğini açan, kucağını açan, cennetini vaat eden, bire on vereceğim, üç yüz vereceğim, üç bin vereceğim diyen bir Rabbimiz var ya. Biz nasıl ümitsiz oluruz? Biz nasıl karamsar oluruz? Biz nasıl kendimizi depresyona iteriz? Biz nasıl yaşadığımız şeyleri anlamak, anlamlandırmak, imtihanın sırrına vakıf olmak dururken kendimizi boş bir kütük gibi selin içine, suyun içine bırakırız ya. Amaçsızca, hedefsizce. Bir hikaye de anlatmak istiyorum müsaadenizle. Hayatın sırrını anlamak istiyordum. Adam hayatın sırrını anlamak istiyor. Niye yaratıldık, neden var, ben niye varım, etrafımdaki şeyler niye var diye. Bir gün diyor hayatın sırrını anlamak için diyor, kayığımla diyor göle açıldım. Kayığımla. Gökyüzünde dolunay, sessizlik. O kadar çok içime dönmüşüm ki beni hiçbir şeyin rahatsız etmesini istemiyorum. Tam o esnada bir tane sandal çarptı bana. Dedim ki bu mendebur da kim? Bu saatte tam rabıtamı kurmuşken, tam hayatın sırrına vakıf olacakken, tam içimdeki o soruların cevabını bulacaksan, beni rahatsız eden kim diyor? Kalktım o hızla diyor, küreği aldığım gibi hamle yapacaktım. Baktım ki kayık boş diyor. Sonra birden elimdeki küreği indirdim ve içimdeki dünyaya geri döndüm. İşte bu benim kurtuluşum oldu diyor. Ne zaman hayatın sıkıntısıyla, problemiyle, derdiyle, acısıyla, stresiyle, kaosuyla karşılaşsam bu kayık da boş diyorum, yoluma devam ediyorum. Bu kayık da boş.
Harikaydı. Aşktan, umuttan, insandan daha iyi olabilmekten bahsedeceğiz. Çok kıymetli bir konuğum var.
Türkiye'deki sorun sevgisizlik hastalığı. Biz çocuklarımızı sevgiyle büyütmüyoruz. Çocuklarımızı şefkatle, merhametle büyütmüyoruz. Zannediyorsunuz ki kendi derdiniz şahan. Dünyanın en büyük problemi sizde. Ya etrafınıza bir bakın ya. Ne mutsuz viraneler var. Ne yıkılan hayaller var. Bakın değerli dostlar diyorum. yirmi yaşında ölüp seksen yaşında gömülmeyi beklemeyin. Arkadaş yaren olmak isteyen insan önce şu kalbinin ne kadar samimi olduğuna bir baksın. Eğer gerçekten samimi ise bize düşen birbirimizi anlamak, tanımak ve kendini nasıl ifade ediyorsa öyle kabul etmek.